Evet, bu Huawei G T iki e saatini internetten sipariş vermiştim. Çünkü piyasada henüz satışı yok. Daha e, kullanmaya başlamadım. E, birazdan konfigüre edeceğim. E, bununla birlikte resmi sitesinden sipariş verince bir adet power bank hediye ettiler. E, yanılmıyorsam bu da e, yüz yetmiş yüz seksen T L gibi bir fiyatı vardı. Saati alınca bir liraya verdiler bunu. E, aklınızda bulunsun yani. Piyasadan almak yerine e, şu anda internetten almak daha mantıklı. Bunu da bir açıp bakmak istiyorum. iPhone kullanıcısıyım bu arada ben. Arapça garanti kartı, daha doğrusu her dilde de Arapça oluyor. Tersten başlamışlar tabi. Ee, sadece kablosu var. Ee, herhangi bir şey yok. Priz girişi yok. Type-C kablosu var. Beyaz vallahi çok şık bir ürün. Bu tarafları mat yapmışlar. Şu arka tarafını parlak yapılmış. Huawei yazısıyla birlikte. Vallahi bir liraya böyle bir şeyi de almak ayrıca mutlu etti tabi. Size de tavsiye ederim. Eğer saatte alacaksanız onun yanında kendi resmi sitelerinden bunu da alabilirsiniz.